Bismillahirrahmanirrahim. Abdurrahman abicim, Allah Celle Celaluhu Haşr suresinin 13. ayeti kerimesinde kafirlerin bize bir özelliğini anlatıyor. Kafirlerin birçok özelliği var. Birçok çirkin özelliği var. Bu 13. ayette de Haşr suresinde onların ne kadar korkak olduklarını Allah bize anlatıyor. Ve Rabbimiz buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. La entum eşeddu rahbeten fi sudurihim minallah zalike bi ennehum kavmun la yefkahun. La entum eşeddu rahbeten fi sudurihim minallah zalike bi ennehum kavmun la yefkahun. Subhanallah. Gerçekten onların kalplerinde sizin korkunuz Allah'ın korkusundan daha fazladır. Subhanallah. Onların anlayışsız bir kavim olmalarından dolayıdır bu. Allahu Teala buyuruyor ki Celle Celaluhu, o kafirler, Yahudiler, Hristiyanlar, münafıklar, müşrikler Allah'ı tanımadığı için bu insanlar ahireti, cenneti, cehennemi bilmedikleri için korkmuyorlardı. Müslümanları gördükleri için Müslümanlardan korkuyorlar. Çünkü Müslümanın yardımı, Allah'ın yardımı Müslümanla beraberdir. Rabbimiz Kur'an'da buyuruyor ki Allahu ma'al muminin, vallahu ma'al muminin. Allah iman edenlerle beraberdir Celle Celaluhu. Ama bu kafirler anlayışsız, akılları ermediği için, Allah'ın azametini, gücünü, kuvvetini bilmediği için Allah'tan korkmuyorlar. Tanımıyorlar çünkü. Çünkü insan tanımadığı birinden korkmaz. İtaat etmez. Sevmez de onu. Bir insan Allah'ı tanımıyorsa nasıl sevecek, nasıl itaat edecek, nasıl korkacak ondan? Bu kafirler de Allah'ı tanımadıkları için Allah'tan korkmuyorlar. Ama Müslümanlardan korkuyorlar. Acayiptir. Halbuki bizim gücümüz, kuvvetimiz ne? Halbuki Müslümanlara gücü, kuvveti veren Allah'tır Celle Celaluhu. Ben Çanakkale'de üniversite okurken, üniversiteyi bitirdik orada. Arkadaşlarla dedik ki bir de Çanakkale gezisi yapalım. Çanakkale şehitliğine gidelim. Bir gezi yapalım. Subhanallah, gemiye bindik. Karşıya geçeceğiz gemiyle. Ben o gemide arkadaşlara Yunus Aleyhisselam'ın hayatını anlatmaya çalıştım. Arkadaşlarım etrafıma toplanmış. Ben de onlara anlatıyordum. Gemi Allah'ın bir ayetidir. Gemi denizin üzerinde gidiyor, batmıyor. Ama bozuk bir para atarsan batıyor. Ama aynı su Allah'ın kudretiyle Yunus Aleyhisselam suyun içine atlar onu, denizin içine atlar. Balığın karnında ona hiçbir şey olmadı. Her şey Allah'ın emrinde diye insanlara bir şeyler anlatıyordum. O konuşma sırasında dikkatimi bir şey çekti. Baktım ki biri kamerayla çekiyor beni. Ve dikkatli bakınca onun bir yabancı olduğunu anladım. Yani bir Türkiye'li değildi. Şeklinden, hareketlerinden, konuşmasından. Ben konuşmamı bittikten sonra gittim ona tanıştım. Amerikalı bir adam bu. Amerikalı. Kamerada da çekiyor ama. Ben ona biraz da yumuşak, gayet de güzel davrandım. Ve fırsat bu fırsat dedim. Ben ona biraz İslam'ı anlatayım. Belki benim sebebimle Müslüman olur bu diye. Subhanallah. Ben ona La ilahe illallah diyorum. Yes diyor. Muhammedur Resulullah yes. Ona diyorum ki İsa Aleyhisselam Allah'ın kuludur yes. Musa Aleyhisselam Allah'ın kuludur yes. İşte İsa Aleyhisselam annesinin karnında kaldı. Bir ilah olamaz. Yemek yiyordu. Yemek yiyen bir ilah olamaz. Acıktı, susadı İsa Aleyhisselam. İlahın özellikleri değil bunlar. Ben ne anlatıysam bu yes dedi. Benim tabii çok hoşuma gitti bu. Herhalde bu Müslüman oldu. Kelime-i şehadet okudu benimle. Kelime-i tevhidi okudu. Hatta tercümanlığımı yapan arkadaş dedi ki, o İngilizce tercüme ediyordu konuşmalarımı. Dedi ki yeter, adamın üzerine fazla gitme. Şimdi denize daldırıp buna gusül abdesti aldıracaksın. Dedi ki fazla dur, üzerine gitme. Ben de dinledim arkadaş. Arka taraflara gittim.
Biraz sonra o arkadaşım bana dedi ki Cumali senin konuşmaların hepsi boşa gitti dedi. Ben az önce bu kafiri dinledim dedi. Arka tarafta konuşuyordu. Yanındaki insanlar diyordu ki bak ben bu sakallının dediklerini kabul etmiyorum. Kesinlikle kabul etmiyorum. Ben kendi dinimi de değiştirmedim dedi. Ve dedi ben o sakallıdan korktuğum için yes diyordum her şeye. Dedi ben no deseydim beni tutup gemiden aşağı atacaktı dedi. İşte ben bu ayetin manasını o zaman anladım yani. Demek ki kafirler bizden korkuyorlar. Allah'tan korkmuyorlar.